Ee, bin dokuz yüz altmış iki Eskişehir doğumluyum. Ee, öğrenimimi Eskişehir'de tamamladım. Evliyim. otuz yaşında bir kız çocuğunun annesiyim. Yani aslında tamamen tesadüf diyebilirim. İşte e, Eskişehir'de yerel basında çalışırken e, Ankaralı bir ekip sigortacı olmam için geldiler. Hiç tanımadığım bir sektördü. Dolayısıyla e, hiç düşünmedim. Ama birkaç kez gelince bir yerden başlayalım, en azından yapamadık diyelim dedik. İşte o gündür bugündür sektörün içindeyim. E, ya tabii bizim çağımızdaki insanların meslek seçme şansları yoktu çok fazla. Şartlar sizi bir yere götürüyordu. İşte gazetecilik yapmam da beni şartların sürüklediği bir işti. Sigortacılık yapmam da beni o günün ekonomik şartlarının sürüklediği bir işti. Eğer ekonomik şartların bir yerlere sürüklemeseydi gerçekten sen hangi işi yaparsan hem çok başarılı olursun hem de çok severek yaparsın deseydi birisi ya da bu olanağım olsaydı o zaman daha farklı bir iş yapmak isterdim. Yani e, kesinlikle mimar olmak isterdim ve dünyanın en iyi mimarlarından biri olmak isterdim.
otuz iki yıldır bu sektördeyiz. Ee, çok değişen bir kadroya sahip değiliz. Şu an birlikte çalıştığım yirmi beş yıldır, yirmi iki yıldır, yirmi üç yıldır, en yenisi on yıldır e, çalışan bir ekiple çalışıyorum. E, aslında bir aile gibiyiz. E, korkunç bir aidiyetle çalışıyoruz hepimiz. Zaman zaman abla kardeş, zaman zaman patron çalışan ilişkisi kuruyoruz belki ama daha çok hepimiz dostuz. Hepimiz başarmak arzusuyla çalıştığımız için de şu ana kadar büyük kopuşlar hiç yaşamadık. Ee, biz e, yaklaşık yirmi kişilik bir ekiple çalışıyoruz. Ee, bir arkadaşımız hasardan sorumlu, iki kişi muhasebeden sorumlu, beş kişi e, satış ekibinde, geri kalan da hem satış hem teknik ekip olarak e, çalışıyor. Herkes sorumluluğunun farkında olduğu için aslında özel olarak bir şey yapmamız gerekmiyor. Bütün ürünlerden, bütün branşlara hakim olarak çalışıyorlar. Yani pandemi başladığında evden çalışmaya karar aldık. Belki de Eskişehir'de ilk evden çalışma kararı alan acenteydik. E, altyapımız çok uygun olduğu için e, evden çalışmaya geçişimiz çok zor olmadı. Bugün hala evden çalışmaya devam ediyor arkadaşlarımız. E, sektörle ilgili aslında çok olağanüstü bir sorun yaşamadık. E, her şirket kendi çapında bize e, daha iyi, daha verimli çalışabilmemiz için gerekli destekleri de verdi. Olağanüstü bir sorun yaşamadık. Yani e, ben hep şunu söylüyorum, eğer ben bu performansımla daha büyük bir e, ilde sigortacılık yapıyor olsaydım belki çok daha iyi noktalarda olurduk. Ha, Eskişehir'de yapmanın avantajı ne bana göre? E, küçük bir şehir olmasından dolayı daha iyi bağ kurduğumuzu, daha e, duygusal ilişkiler kurduğumuzu düşünüyorum. Bu yüzden de ilişkilerimizin pek çoğu kalıcı oldu. Ya tabii şu an dünyada pek çok sektörde büyük değişim yaşandığı gibi sigorta sektöründe de büyük e, değişim yaşanıyor. Yani bu sektörde tabii ki acentelik faaliyetleri sürecek ama online satışlar e, daha özel yerini alacak diye düşünüyorum önümüzdeki on on beş sene içinde. Uzmanlık gerektiren, daha detay anlatılması gereken e, konularda bence acenteler daha çok varlık gösterecek. İşte yangın poliçeleri, nakliyat poliçeleri, E, uluslararası belki sorumluluk poliçeleri, ürün sorumluluklar gibi hani sigortalıya daha çok anlatılması, bilgi verilmesi gereken konularda uzman olacak diye düşünüyorum acenteler. Yani acenteler aslında kendi e, el yordamıyla yürüyorlar daha çok. Yani ne ürün bilgisi, ne satış bilgisi, ne yönetim bilgisi konusunda çok büyük destek aldıklarını düşünmüyorum açıkçası. Oldukça sık eğitim yapıyoruz. E, Bugüne kadar birçok profesyonel e, satış uzmanlarından ya da kişisel gelişim uzmanlarından e, ekip olarak eğitim aldık. Önümüzdeki dönemde bir eğitim planımız daha var uluslararası bir şirketten. E, Sektörün değişimine göre bizim orada nasıl rol almamız gerektiğini belki planlayacak bir eğitim almayı düşünüyoruz. E, ekibimiz e, aslında birçok şeye çabuk adapte olan bir ekip. E, birlikte daha iyi bağ kurmak adına zaman zaman e, sosyal faaliyetlerde bulunuyoruz. Mesela bir dalış ekibimiz var. Birçoğu iki yıldız dalıcı oldu. E, zaman zaman rafting yapıyoruz. E, onun dışında birlikte sinema, e, tiyatro ve benzeri organizasyonları yapıyoruz. E, zaman zaman da eğlenmeye gidiyoruz hep birlikte. Yani hani e, kimisi komik, kimisi trajikomik, kimisi gerçekten üzücü ama ben e, en trajikomik olanını e, söylemek isterim burada. E, bayağı böyle eğitimli bir e, müşterimiz e, arabasının farının kırıldığını söyledi bir gün. E, fotoğraf getirirse, o zaman e, dijital makineler yok. E, işte fotoğraf çektirip karta bastırıp getiriyor insanlar. Aradan bir ay geçti, yok, gitti gelmez. E, aradım, dedim ya hocam neredesiniz, merak ettik sizi. Dedi bugün fotoğrafları alıyorum, geleceğim. Geldiğinde biz arabanın fotoğrafını beklerken e, sevgili müşterimiz altı tane vesikalık fotoğrafla geldi. Bunu ne yapacaksınız merak ettik diye. Biz de bozmamak adına hemen dışarıdan çocuklardan birine arabanın ofisin yakında olduğunu öğrendim. Hemen dedim gidin çaktırmadan fotoğraflarını çekin, bozmayın. Yani hiç unutmadığım bir şey. Yani eğitimli birinin neden bir hasarda fotoğraf, e, aracın fotoğrafı yerine vesikalık fotoğraf getirdiğini bugün bile çözebilmiş değilim yani. E, böyle bir gün bir konu bina sigortası yapmamız gerekiyor. E, bir fotoğraf istedim gene. Yani önden ve arkadan bir fotoğraf çekerseniz çok mutlu olurum. Hani en azından binayı biz de görmüş oluruz diye söyledim. Ee, bir gün sonra geldiğinde e, sevgili amcamız e, binanın önünde bir kendini önden bir de arkadan çekmiş fotoğrafını getirmişti. O da komikti bence. Ya acentelik mesleği zor bir meslek gerçekten. Yani e, müşteriyi bulacaksın, müşteriyle iyi bir e, bağ kuracaksın. Yani bağ dediğiniz şey o aileden olabilme içgüdüsü aslında. Yani çünkü o bağı kurduğunuzda size inanıyor, güveniyor. Hem bağı kuracaksınız, hem bunun uzun yıllar sürmesini sağlayacaksınız. Hem ekonomik olarak tahsilatınızı incitmeden, kırmadan yapacaksınız. Mümkün olduğu kadar poliçeyi en doğru yapacaksınız. Yani bütün bunların yanı sıra müşteriyi memnun edeceksiniz, çalıştığınız bölgeyi memnun edeceksiniz, çalıştığınız şirketi memnun edeceksiniz. Araba hasar görmüşse onaran yeri memnun edeceksiniz, arabayı almışsa alan kişiyi memnun edeceksiniz. Ee, yani sadece bir hizmet sektörü demek yetersiz bence sektöre. Çok Dinamiği, çok fazla dinamiği içinde barındırıyor ve siz bunların hepsini olabildiğince mükemmel yapmak zorundasınız. Olabildiğince doğru yapmak zorundasınız. Sizin bir şeyi atlamaya falan hakkınız yok. Yani poliçeyi atlamayacaksınız. O insanın aslında dillendirmediği şeyi e, siz dillendiriyormuş gibi hissedip anlayacaksınız. Evinin metrekaresini bileceksiniz. E, evindeki eşyanın teminatını siz tahmin edeceksiniz, siz yönlendireceksiniz. Aslında daha profesyonel, yani başka ülkelerde daha profesyonel bir çalışma varken bu ülkede e, profesyonel olma yolunda çok ciddi adımlar atamıyoruz. Hep duygusalız çünkü. E, Quick Sigorta ile daha önce e, Ergo'dan tanıdığımız bir arkadaşımız Quick çalışanı oldu. Bize acentelik almamız için geldiğinde aldık. Zaten Ahmet Bey'i de tanıdığımız için hiç şüphe, kaygı duymadan çalışabileceğimize karar verdik ve o gün e, herhalde iki yıldır Quick acentesiyiz. E, gazetecilik yaptığım dönemlerde e, eşim Anadolu Üniversitesi'nde öğrenciydi. E, tesadüfen tanıştık. E, birkaç yıl sonra da evlendik. Yani eşime sadece teşekkür edebilirim çünkü e, hem flört ettiğimiz dönemde hem de evliliğim döneminde e, beni hiç kısıtlamayan, engellemeyen, aksine gelişmem için hep arkamda destek olan bir insandı. Bugün de öyle. E, dolayısıyla e, bana güvenip yolumu açmasından dolayı sadece teşekkür edebilirim ona. E, Kardelen biz bu sektöre başladıktan bir yıl sonra falan doğdu. E, dolayısıyla aslında kızıma çok şey borçluyum. E, onu çok ihmal ettik sektörün, sektöre başladığımız ilk yıllarda. E, daha çok zaman geçirebilecekken geçirmedik. Eğer bir gün bu videoyu görürse e, bir daha dünyaya gelsem emin ol ki çok vakit geçirmek isterdim çocukluğunda.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.